Deneyimizde bir miktar toz şeker aldık. Toz şekerimizi açalım. Çok az bir miktar boşaltalım. Boşaltalım kabımız porselen havanın içerisine. Boşaltmış olduğumuz şekeri iyice ezmemiz lazım. Toz halinde ezelim. İyice ezilmiş toz şeker üzerine bir miktar potasyum klorat ilave edeceğiz. Bir miktar potasyum klorat ilave edip birlikte homojen bir şekilde iyice ezelim. Homojen karışmasını sağlayalım. Şunları iyice ezelim hızlı hızlı. Şuradan asit almamız lazım arkadaşlar. Sülfürik asit alabilir miyiz? Evet. Hemen hemen karıştı. Biraz daha şöyle karıştırarak ezersek. Tamam, yeterli. Şekerimizi koyuyoruz şuraya. Gözlüğümüzü takalım. Şuradan bir miktar sülfürik asit alıyoruz. Birkaç damla. Şu şekilde ölçerek kapatıyoruz ağzını. Evet, sülfürik asitimizi şeker üzerine birkaç damla halinde damlatırsak, damlatalım, bırakalım. İyice dağıtarak. Ve şekerimizin yandığını görüyoruz. Bakın, oldukça egzotermik, alevli, dumanlı bir deney. Şekerin yanması, şekerin hararetini biz buradan daha hissedebiliyoruz. Güzel bir gösteri deneyi oldu. Oldukça egzotermik bir reaksiyon oldu. Çıkan duman tabii ki rahatsız edici bir özelliğe sahip oldu. Bu şekilde deneyimizi gerçekleştirmiş olduk.